Değerli izleyenler, İstanbul'da sağanak yine Esenyurt'u vurdu. Bodrum kattaki evleri su bastı. Sel yoldaki taşları bile yerinden söktü. Mağdur olan vatandaşlar isyan etti. Ev ve iş yerlerini temizlemek hiç de kolay olmadı. İşte Esenyurt'ta yaşananlar.
Çekmek zorunda değiliz bunu bence. Yok mu? Türkiye'de yok mu hiçbir mühendis? Ne bileyim yapabilecek fen işleri. Bu nasıl iş ya, ben anlamıyorum.
Her yağmurda, her yağmurda yeter yani, utanıyoruz ya. Niye geliyor? İsyanım buraya ya. Nedir bu ya? Ne, ne, ne zamana kadar çekeceğiz?
Her taraf batmış. Hiç yatacak yer yok. Eşya meşya, buzdolabı, çamaşır makine, hiçbir şey yok.
Şu vaziyette bizim burada çektiğimizi bir Allah bilir.
İsyan sesleri yükseldi. Esenyurt sakinleri artık çözüm istiyoruz dedi.
Bu üçüncü olması ben buraya alalı. Üç defa su basıyor. Yani bunun çözümü ne?
Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt selin vurduğu Pınar Mahallesi'nde incelemede bulunurken vatandaşlar dert yandı. Ortam gerildi.
Belediye olarak niye vermeyeceğim? Ya oturma mı? Oldu, ben nerede oturayım?
Altı seferdir yaşıyorum. Altı, bir değil, iki değil.
Sağanak yağış sonrası Esenyurt'ta pek çok noktada su baskınları yaşandı. Burası da altı katlı bir apartmanın bodrum katı. Görmüş olduğunuz gibi su seviyesi oldukça yüksek.
Neyse ki kimseye bir şey olmadı ama bodrum katlardaki çoğu ev ve iş yeri bu hale geldi. Vatandaş mağdur oldu. Vatandaşlar yine zor anlar yaşadı. Bu ev Cevahir teyzemizin evi, bakın. O da bu evde yaşıyordu sabah saatlerinde bir anda su basmış. Onlar canlarını zor kurtarmışlar. Şimdi ise işte evlerinin içindeki bu suyu e, temizlemeye çalışıyorlar. Tahliye etmeye çalışıyorlar. Çok çok geçmiş olsun diyelim. Sizin torun galiba.
Evet, benim torunum canım.
Yani Allah korumuş sizleri de.
Zor aldım, aldım, zor sokağa kaçtık. Biz kendi canımızı zor kurtardık. Çok şiddetli yağdı, aşırı şiddetli yağdı. Eşyamız her yer
Evin her yeri bu halde. Cevahir teyzeciğim şöyle alayım sizi de.
şey yağdı, her şey battı. Ne yatağımız kaldı, ne yurdumuz kaldı. Çocuğu zor sokağa attık. O kadar korktuk ya. O kadar ben beklemezdim. Geçen sene de böyle oldu. Biz yoktuk evde o zaman.
Ekipler tahliye için epey çaba sarf etti. Vidanjörler devreye girdi. Su ve çamurla dolan ev ve iş yerlerini temizlemek kolay olmadı. Çünkü Esenyurt Pınar Mahallesi'nde birçok sokakta hasar büyüktü.